Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli maaş zammı ile en düşük ücretin 3500 TL'ye çıkarıldığı müjdelenmişti. Zamlı emekli maaşı ödeme tarihleri milyonlarca vatandaşın gündeminde yerini almaya devam ediyor. Bilindiği üzere enflasyon göz önüne alınarak yapılan zam oranı %42,35 olarak duyurulmuştu. Şimdilerde ise vatandaşlar, zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak sorularını gündeme taşıdı. Emekli maaş farkları ne zaman yatacak? Temmuz enflasyon zammının açıklanmasının ardından yeni maaşlar ortaya çıktı. Emekli memur, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri zamlı maaşların ödeneceği tarihi bekliyor. 4C emekli memur maaş farkı ne zaman yatacak? Emekli memur maaşları zam öncesi hesaplara yatırılmıştı. Bu kapsamda zamlı maaş farklarının bu ay içerisinde verileceği açıklandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından emekli memur maaş farklarının ödeneceği tarih duyurulacak. Ödemelerin önümüzdeki hafta içerisinde yapılması bekleniyor.